Hello. Bakın arkadaşlar, hep aynı insanların yanına giderken video çekiyorum. Bunun bir <laughs> sebebi var. Sebebi şu ki ben başka arkadaşlarımın yanında video çekerken utanıyorum ama bunların yanındayken utanmıyorum. Onların yanındayken daha özgür hareket edebiliyorum. Aslında şöyle bir şey, bir arkadaşımla Girne'ye gittik. Bayağı güzel bir gündü. Ee, o gün direkt video çekmek istiyordum. Eğlenceli bir şey de çıkardı bu arada. Ama utandım. Saçım çok mu kötü tarasam mesela? Çok çok mu kötü? Mesela kremlesem, yağlasam, tarasam idare eder mi bugünü? Yoksa bir şey mi yapmam lazım? Ama bir şey diyeyim mi? En bakımsız paspal halinde bile saçım parıl parıl parlıyor ve altı kutu açıcıyla yaptım aslında. Şaka gibi ya. Ve boyası da bir miktar ak- aktı aslında. Ben bu renge boyamadım. Ama yine de fena değil. E vitamini ve biberiye yağı ve zeytinyağı da var bu arada. Ee, bu hazır bir saç yağı zaten Pantene'in. Severek kullanıyorum. Ama daha yani saçımı günlük kullanıma hazır hale getirirken aynı zamanda bakım da yapmasını istediğim için bir yemek kaşığı kadar falan zeytinyağı ekledim içerisine. Ee, bir buçuk yemek kaşığı kadar, belki iki, iki, iki yemek kaşığı kadar biberiye yağı ekledim. Ve bir de e, E vitamini almıştım. Onun yarısını duştan önce sürdüğüm yağ bakımı var benim. Yapıyorum. Bunun videosunu çekeceğim size. Saçımı uzatma sürecindeyim. Bakalım ne kadar uzayacak ya da ne kadar şey olacak. Ama arkadaşlar şimdi o videoyu izlediğinizde bu videoyu izlemiş olursunuz. Takipçimseniz <laughs> eğer. Ve şöyle bir şey var. iki santim falan uzamıştı yirmi günde. Ondan sonra ben de şey diye düşünmüştüm. Ya iyi uzadı, bayağı parladı, güzel oldu ama yine de az mı acaba iki santim? İnsanlar bir paylaşıyor, bir, bir ayda şu kadar. Ki mümkün değil bu arada. Bir insan saçın bir ayda şu kadar uzaması, bu kadar uzaması falan mümkün değil. Ama yine de bir gerilmiştim hani az mı acaba falan diye düşünüp. Sonradan fark ettim ki bir arkadaşım vardı, saçını beraber boyadık. Hatta videosu da var bende. O gün video çekiyordum. Bu olay olalı iki aydan fazla oluyor sanırım. O kızın saçını boyadığımızda. Ve iki ayda benimkinin yarısı kadar, yani bir santim kadar falan uzamış. iki ayda bir santim, yirmi günde iki santim. Gayet iyi uzamış aslında benimkisi.
E vitamini bakımı da yapıyor şu an mesela saçıma sürdüm. Sürdüğüm andan itibaren E vitamini bakımı yapıyor şu an. Çok okey. Ve saçım bir anda düzeldi, farkında mısınız? Okey ya, bakın mesela dışarı çıkılabilecek bir hale geldi şu an. Gayet iyi. Bakın. Şu görüntü falan. Keşke bunu ilk sıksaydım ya. Yağın üstüne sıvı pek işlemeyecek. İşlediği kadar. İki orta bir sade. Haydi bana müsaade. Okey. Dışarı çıkma planım yoktu normalde bu arada. Odada kalacaktım. Hava da biraz yağmurlu. Aa, güneş açtı bakın. Yağmur falan yağdı bir miktar. Güneş açmış şimdi. Ama yerler ıslak hala. Bir de makyaj yapıp giyineceğim. Hazırım. Full yattım bu arada tüm gün. Şöyle bir şey oldu. Babam beni on buçukta aramış. Ben de uyuyordum. Ses atmışım. Birazcık daha uyuyayım, uyanayım, seni arayacağım diye. Sonra uyandığımda unuttum ben babamı arayacağım. Sonra işte az önce bir yarım saat önce falan aradım. Ne oldu hani sen beni bu saatte aramazdın diyorum. Çok kötü bir rüya gördüm o yüzden. Kıyamam ya. Babamı ben hiç böyle bilmezdim. Babam böyle değildi ya. Ya da belki de o da sevgisini gösteremediği için yapamıyordu. Şu an sanki birazcık daha gösterebiliyor gibi geliyor bana. Şöyle karışık alacağım saçımı. Hı. Yandan ayırınca çok mu kezban oldum? Hadi ortadan olsun. Okey. Bakın bu dudak kalemini çok seviyorum. Burada göründüğü renginden birazcık daha açık bu arada. Ee, bu Emily'nin iki yüz sekiz numarası. Yemin ederim Allah belanı. <laughs> Yani bu kadar abartmayacağım ama çok güzel bir renk. Ben bunu arkadaşımda kullanmıştım. Dedim bu çok güzelmiş. Sonra dışarı çıktık, dedim ki ben bunu almaya gidiyorum. Hadi yürü benimle. İyi ki de almışım. Sonra saçım turuncuyken hep kullandığım bir, e, allık var. Bu allığı Kıbrıs'tan aldım. Ve bayağı eskidi dış kısmı. Ama böyle markası ne bunun? Revelation. Yanlış mı söyledim? Onun bir allığıymış. Ve bunun markasının bu olduğunu bilmiyordum. Önünde yazmıyor mu? Yo, yazıyormuş aslında şurada. Hiç bakmamışım. Direkt şeftali renkli bir allık diye bunu almıştım. Bunu kullanıyorum. Daha çok şu kısmını kullanıyorum ama. Bundan şöyle şu kadar alıyorum. Sonra elimde böyle bir yayıyorum. Elimde bir kıvama getiriyorum avucumun içiyle. Saçım turuncuyken hep bu allığı kullanırım. Şimdi hazırlanayım. Arkadaşım bekleyene kadar da bir edit yapmam lazım. O editi yapacağım. Turuncu saçlar bence bu allığı almalı.
Bakın. Tam bize hitap eden bir allık. Ya bu bir anda çok pis dağıldı ya. Mahvoldu. Bakın. Bebek gibi. Şu pastelin Carmen rengi olan tintini kullandım. Dediğim Emily iki yüz sekiz numarayı kullandım. Bir de bu Pade'nin beş numaralı olanını kullandım. Bu da bayağı güzel. Bunu sadece full dudağıma sürüyorum. Bak, sipsiyah. Sonra bir peçete ıslayıp siliyorum. O da çok güzel oluyor. Ama dudağınızı kopartmayın. Koparttığınızda çok doluyor ya da oraları daha iyi boyanıyor. Sonra diğerleri mesela bir gün sonra çıkıyor orası. Ama ora, o iç tarafları hala kalıyor biliyor musunuz? Benim makyajımda doğru düzgün bronzer yok. <clears throat> Saçma sapan başka ürünler yok. Mesela buna da gerek yok. Ama canım istiyor. Bu arada güzel ama ben mi yapamıyorum yoksa beyazlık mı bırakıyor anlamadım. Çünkü hani bende evet beyazlık bırakıyor ama başka insanlar da diyor ki çok güzel. O yüzden size bu konuda tavsiye vermek isterdim. Çünkü paranız boşa gitmesin. Bakın şu an beyazlık bırakmadı ama şöyle bir şey var. Ben kaşlarımı almıyorum arkadaşlar. Alıyorum da şuralarına yeni almaya başladım. Daha böyle uzundu. Daha kısa tutmak için. Sonra cımbızımı kaybettim. Yeni cımbız almadım. O yüzden şurası şöyle duruyor. Neyse orası önemli değil. Dediğim gibi ben normalde kaşlarımı almıyorum ya da benim üstten alttan falan çok çıkmıyor ya. Sadece şekillendirmek adına buralarını kendim almaya karar verdim. Çıkmadığı için almıyorum. Almadıkça burada sarı kıllarım. Kıl mı denir? Tüy diyeyim ben bunlara. Sarı sarı tüylerim var. Bu sarı tüylere bulaşıyor mesela bu. Kaşımı yaparken şuralarındaki beyazlara bulaşıyor. Ve onları daha belirgin bir hale getiriyor. Görünmüyorlar zaten. Görünmesini sağlıyorsun ya. Saçma sapan. Siyah rimeli de artık çok sevmemeye başladım. Bu da Revole-, Revolution. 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 Ya Revolution amına. Neyse bu kahverengi rimeli kullanıyordum. Sonra siyahın içinden birazcık alıp buna ekledim. Şimdi e, siyah gibi ama kırılmış bir siyah. Kahverengimsi bir siyah, anladınız mı? Daha iyi bir renk olmuş gibi geldi bana. Bu şekilde kullanıyorum. Bu da kirpiklerimi tutmuş, koparmış ya. Üç tel kirpiğim var. Niye kopartıyorsun şerefsiz?
İki orta bir sade, haydi bana müsaade. Odamı ne zaman toplayacağım artık? İşe başlama vaktim geldi, gözüm karardı. Hemen oturayım. Hmm. Bu göz kararmaları ne zaman gidecek artık ya? Of. Her şeyim eksik galiba benim. Ah, ayağım oldu. Neyse bulup giyineyim.
Bu modelin arabası. Şeyi zaten gitmeyeceğim bu hafta.
Arkadaşlarımın bana yaptığı anahtarlık nasıl?
Bir de şey U S A Polo yani.
Hı hı. Önüne de bak.
L S mi S R S mi nasıl oldu? L X beş. Her şey birazdan rahatlanıp şey olacak, durum olacak.
Superstar.
Biraz
Ne diyecektim? <laughs> Kadının klonları var.
Benim de.
Yok ama Nur.
Sen niye bu kadar karanlık? Arkadaşlar iş kıyafetimi almaya geldim. Bekleyeceğim.
Hello. Tüm gün odadayım. Ee, ama saçımı kesmek, saçıma saç bakım yağıyla maske yapmak, ee, duş almak, odamı tamamen toplayıp temizlemek, full ama full temizlemem lazım. İşe başlayacağım çünkü işe başlamadan önce full temizlemem lazım. Toparlamam lazım. Kıyafetlerimi falan da ayarlamam lazım. Bunların hepsini yapmam gerektiği için bir tık daha yoğun bir gün aslında. Saçıma ilk bir kesim yapacağım. Sonra yağ süreceğim. Daha sonra saçımda o yağ beklerken full bütün işlerimi halledeceğim ki akşama kadar sürer muhtemelen. Saçımda da yağ akşama kadar dursun. O yüzden ki zaten şu an üç falan saat galiba. Daha erken değildir yani. Bir arada yemek hazırlayıp yemek de yemem lazım. Neyse saçımda yağ da akşama kadar dursun. Akşam da duşumu alacağım. Tertemiz bitireceğim. Tüm işlerimi de bakımımı da aynı zamanda ben işimi hallederken olmuş olacak. Mis. Arkadaşlar gözüme kirpiğimi uzatsın diye bir şeyler sürüyordum. Onlardan kaynaklı mı bilmiyorum ama üç gündür falan şu gözüm aşırı rahatsız. Zaten kırmızı ve gözüm küçüldü yani. Gerçekten batıyor sürekli yani. Sürekli batıyor. Hmm. Neyse. Oh, saçımı kesmeye korkuyorum çünkü kesimi şu an güzel değil. Katlı kesiyorum ben hep. Bir hata, bir yanlış kesilmiş. Ve e, muhtemelen makasım kesmediği için ön taraflarına, ön taraflarına kat atıyorum. Ön taraflarında çok kırık var. Demek ki makasımın kesmemesinden kaynaklı. Şimdi saçımı tekrar keseceğim. Direkt sadece önlerini keseceğim bu arada. Yani kat olması için zaten öyle yapılması gerekiyor. <sighs> Çok geriliyorum.
Arkadaşlar yeni bilgiler yükleniyor. Ben eski erkek arkadaşımı aldatmışım. Sizin haberiniz var mıydı? Benim haberim yoktu da. Allah Allah ya. Öyle mi olmuş? Allah'ın işi. Lan ben size anlatıyorum. Benim çevremde bir tane arkadaşım kalmamıştı. Ben tek başıma şu yatakta ağlıyordum amına koyayım. Benim bırak aldatmayı. Kız arkadaşım bile yoktu. Erkeği bırak ya. Şaka mı yapıyorsunuz? Onu iyi mi göstereceğim amına koyayım size karşıda? Söyleyeyim, aldatmış beni ya. beş aydır falan sevgilisi varmış. Biz ayrılalı iki ay oldu bu arada. beş aydır sevgilisi varmış, herkese gösteriyormuş. Ben, ben onun stresinden, sinirinden yedi kilo verdim. kırk dokuz kiloya düştüm. Şu an elliye çıkmışım diye seviniyorum. Bak elliye çıkmışım diye seviniyorum. O kadar kilo verdim. Ben antidepresan içip ağlıyordum burada. Lan böyle bir şey varsa benim niye haberim yok? O kadar sinir oluyorum ki. Gözlerimi görüyor musunuz yeşil yeşil? Benim muadilimi bulmuş. Benden sonra kahverengiler kesmedi mi canım?
Çünkü sen buna layıksın.
Yalan attım, seni aldattım.
Yerleri sildim. Masanın üstünü toparladım. Niye kameram böyle çekiyor? Masanın üstünü toparladım, sildim. Bu kadar toparlanıyor, bu kadar eşya var. Burayı sildim, temizledim. Bazı şeyleri buraya fırlattım. Oraları şimdi ayarlayacağım. Yerler silinmiş ama bastım artık. Burayı toparladım. Bu kadar toparlanıyor. Valla bu kadar toparlanıyor çünkü bu eşyaları koyabileceğim bir yer yok. Şimdi burayı toparlayacağım. Badimisi. Dalin şişesine boşaltıyorum çünkü bunun kutusu kırıldı. Ters bir şekilde düştü ve kullanamıyordum. Bunun içine koyarsam kullanabilirim diye düşündüm. Ben yıllardır e, bu Bargello'nun bu numaralarını kullanıyorum. Ve bir gün arkadaşım odama geldi. Bunu sıktı kendi üstüne. Sonra şey dedi. Aa, tam olarak sen kokuyor. Kanka bu sensin falan <laughs> yapmıştı. Çünkü yıllardır bunlar gibi kokuyorum. Tamam, artık Dalin'le bunu kullanmaya devam edebiliriz. Bunu da atayım. Ben İngilizce çalışmaya devam ediyorum bu arada. Artık şu zıkkımı öğrenme vakti geldi ve ben hala saçımı yıkamadım. Gece saat bir buçuk falan şu an. Ben geç kalktığım için geç uyuyorum. İlk duş alıp ondan sonra mı ders çalışsam? Ama duş aldıktan sonra uykum geliyor, çalışamam. O yüzden ilk çalışacağım, sonra uyuyacağım. Saate ben bir buçuk mu demiştim? Saat üçmüş. <laughs> Arkadaşlar hava aydınlandı. Bakın. Ben ne yaptım biliyor musunuz? İngilizce çalıştım. Ondan sonra bir öğün daha yemek yedim. Yaptım. Tavuk yaptım. Görmüştünüz zaten, gösterdim size. Ee, birazcık daha ondan yedim. Sonra dedikodu yaptım. Ee, ondan sonra video editledim. yüz on bir dakikaydı. Yani iki saate yakındı bu video. iki saatten bunu yirmi dakikaya falan indirdim. Şu an sadece şu, şu konuştuğum kısmı ekleyeceğim ve videom hazır olmuş olacak. Ee, hava aydınlandığına göre artık uyku vakti geldi. O yüzden direkt duşa giriyorum. Duştan çıktıktan sonra da zıbarıyorum. Duştan çıktım. Artık son sözlerimi söyleyip videoyu kapatmak istiyorum. Ee, son sözlerim size değil aslında, bir kişiye yönelik. Canım, ben prensip olarak kimseyi aldatmıyorum. Şahsi algılama. Evet, sen en güzel aldatılmalara layık bir insansın ama ne yapacaksın? Benim de karakterim bu. Bay bay.